Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu görmüş olduğunuz otuz sekiz numara terliğimizin yapımını anlatacağım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Daha önce kanalımda ben terlik modeli anlatmıştım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Daha önce kanalımda bu görmüş olduğunuz terliğin modelini anlatmıştım, yapımını anlatmıştım. Oradan da bu terliklerin yapımına bakabilirsiniz. Şimdi bu videomda bu görmüş olduğunuz önü açık terliğimizin yapımını anlatacağım. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. Hangi malzemeleri kullandığımıza. Şöyle terliğimi almak istiyorum. Öncelikle tabanımla başlamak istiyorum. Tabanım Rasim Uyar taban. Terlik tabanı puf tabanı olarak geçen kalın. Terlik tabanı dışı suni deri, içi ise keçe şeklinde kalın, gördüğünüz gibi kalın otuz yedi otuz sekiz numara uyumlu, iki numaraya da olabilen otuz yedi otuz sekiz numara uyumlu Rasim Uyar taban kullanıyorum. İpim her zaman kullandığım Nako pırlanta ipim. Krem rengi gibi beyazın birazcık kırık şekli. Rengin numarası ise üç yüz. Rengimizin numarası üç yüz, krem renk olarak geçiyor. Nako pırlanta rengimizin numarası üç yüz. Şu üzerimde görmüş olduğunuz süs şöyle tüylü tokalardan kullandım. Siz isterseniz el örgüsü de yapabilirsiniz üzerine. Başka tokalar da kullanabilirsiniz ya da şöyle, sadece şöyle tokalar da kullanabilirsiniz tüysüz. Ama tüy çok şık durduğu için ben tüy kullanmak istedim. Tığım her zaman kullandığım üç numara bir nokta yetmiş milimlik tığım. Dilerseniz öncelikle şu görmüş olduğunuz terliğimizin iç kısmını, örgü taban kısmının yapılışıyla videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce zincir çekerek başlıyoruz. otuz altı tane zincir çekiyoruz. Ne çok sıkı ne çok gevşek. iki, üç, dört, beş, otuz altıya tamamlayıp geliyorum zincirimi. Zincir sayımı otuz altıya tamamladım ve geldim. Şimdi ilk başta şu görmüş olduğunuz zincirin içerisine değil yanındaki zincirin içerisine batırıp sık iğne yapıyoruz. bir. Hemen sıradakine batırıyoruz, sık iğne yapıyoruz. iki. Sıradakine batıyoruz. Aynı yere bas, batmamaya özen gösterelim. üç. Sıradakine batıyoruz.
dört, on dörde tamamlayıp geliyorum sık iğne sayımı. Sıramı tamamladım ve geldim. on dört tane sık iğneden sonra şimdi tığımıza doluyoruz. Sıradaki ilmeğimizin içerisine bir tane çakma sık iğne yapıyoruz. Üçünü aynı anda çekiyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine batıp iki kere de çektiğimiz ikili trabzan yapıyoruz. Bir, tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine batıp iki kere de çektiğimiz ikili trabzan yapıyoruz. iki, tığımıza doluyoruz. Sıradakine batırıyoruz. İki kere de çektiğimiz ikili trabzan yapıyoruz. üç. Bu sırayı da on dokuza tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım ve geldim. on dokuz tane ikili trabzanlarımızı yaptıktan sonra tığımıza doluyoruz. Son kalan ilmeğimizin içerisine yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktanın içerisine batıyoruz. yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, tığımıza doluyoruz. iki kere de çektiğimiz ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Dönüşü yedi tane ikili trabzan olarak yapıyoruz. Şimdi tığımıza doluyoruz. Aynı karşı tarafta yaptığımız işlemlerin aynısını burada da yapıyoruz. Bu sırada da yapıyoruz. on dokuz tane ikili trabzan yapıyoruz. İlk baştaki tepe noktasına batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bir. Sıradakine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. iki. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine batırıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. üç. Tığımıza batırıyoruz. Doluyoruz pardon. Sıradakine batırıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. dört. İkili trabzanlarımı on dokuza tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım ve geldim. on dokuz tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine batırıp bir tane çakma sık iğne yapıyoruz. Sıradakine tığımıza dolamadan batırıyoruz ve normal sık iğne yapıyoruz. bir. Sıradakine batıyoruz. Tığımıza dolamadan sıradakine batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. iki. Sıradakine batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. üç. Sıradakine batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. dört. on dörde tamamlayıp geliyorum sık iğne sayısını. Sıramı tamamladım ve geldim. on dört tane sık iğneden sonra sıradaki şu deliğimizin içerisine tığımızı batırıyoruz.
Ve içerisine beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı deliğin içerisine beş tane sık iğnemizi yaptıktan sonra ilk baştaki tepe noktasına batıp kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. bir, iki tane zincir çekiyoruz. iki tane zincirimizi çektikten sonra tığımıza doluyoruz. Aynı kaydırma işlemi yaptığımız noktanın içerisine tığımızı batırıyoruz. İki kere de çektiğimiz ikili trabzan yapıyoruz. bir. Saymanıza gerek yok artık arkadaşlar. Sadece burun kısmında yedi tane, topuk kısmında beş tane sık iğne yapmıştık. Bu kısımlara gelene kadar etraflarını artık ikili trabzanlarla ilerleyerek devam ettiriyoruz. Artık saymamıza gerek yok. Tığımıza doluyoruz. Şu görmüş olduğunuz tepe noktalarına batırıyoruz ve ikili trabzanlar yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz tepe noktalarına batırıyoruz. İki kere de çektiğimiz ikili trabzanlardan yapıyoruz. Artık sadece burun kısmı ve topuk kısmında işlem yapacağız. Onun dışında yan taraflarda hiçbir işlem yok. Bu şekilde ikili trabzanlarla yan tarafları ilerleyerek tamamlıyoruz. Sıramı tamamlıyorum ve burun kısmına geldiğinde görüşelim. Sıramı tamamladım ve geldim. İkili trabzanlardan sonra burun kısmındaki yedi tane batmış olduğumuz ikili trabzanların olduğu kısma geldik. Şimdi bakın ilk baştakinin ilk baştaki trabzanımın tepe noktasına iki tane aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, tığımıza doluyoruz. Aynı noktaya bir daha batıyoruz. iki. yedi tane ilmek sayımızı her birine ikişer tane bat batarak on dörde çıkarıyoruz. Sıradakine geçiyoruz. Aynı deliğin içerisine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradaki deliğin içerisine geçip aynı boşluğun içerisine bir kere daha batıp iki tane ikili trabzan yapıyoruz. yedi tane ilmek sayısını on dörde çıkarıyoruz. üç tane yaptık. Tığımıza doluyoruz. iki tane ikili trabzan yapıyoruz. on dördü tamamlay- tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım ve geldim. on dört tane ikili trabzanımdan sonra tığıma doluyorum. Sıradaki tepe noktasına normal her bir deliğin içerisine birer tane olacak şekilde batarak ilerliyoruz. Her birine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İkinci sıramızı da bu şekilde ilerleyerek devam ettiriyoruz.
Topuk kısmına gelene kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Tamamladım ve geldim. Şimdi topuk kısmındayız. beş tane aynı deliğimizin içerisine beş tane sık iğne yapmıştık. Şimdi tığımıza doluyoruz. Tepe noktasına batırıyoruz ve iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Birincisini yaptık. Aynı noktaya bir daha batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. iki tane ikili trabzanımızı yaptık. beş tane ilmek sayımızı burada da ona çıkarıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine batıp iki tane aynı noktaya batıyoruz ve iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine batırıyoruz. Aynı noktaya batıyoruz. Bir kere daha ikili trabzan yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Aynı noktaya bir daha batıp iki tane ikili trabzan yapıyoruz ve sonuncuyu yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimizin içerisine tığımızı batırıp ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya bir daha batıp bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz ve burada ilmek sayımızı ona çıkarmış olduk. Şimdi şu görmüş olduğunuz ilk baştaki tepe noktasına, zincirin tepe noktası değil, hemen şu tepe noktasının içerisine tığımızı batırıyoruz ve şöyle birleştirerek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. bir, iki. iki tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımıza doluyoruz. Aynı kaydırma işlemi yaptığımız noktanın içerisine tığımızı batırıp ikili trabzan yapıyoruz. Ve üçüncü sıraya bu şekilde geçiş sağlıyoruz. Toplam beş sıra şeklinde oluyor tabanımız. beş sıra örüyoruz. Bu üçüncü sıramız. Yan taraflarda dediğim gibi hiçbir işlem yapmıyoruz. Tepe noktalarına ikili trabzanlar yaparak ilerliyoruz. Sadece burun ve topuk kısmında işlemler yapıyoruz. Sıramı tamamlayıp burun kısmına geldiğimde görüşelim. Sıramı tamamladım ve geldim. Şimdi ikili trabzanlarda iki tane yapmış olduğumuz, bakın ilk baştaki iki tane yapmış olduğumuz yere geldik. Aynı noktanın içerisine iki tane batmıştık ikili trabzanımızı. Bunun ilk baştakinin üzerine tığımıza doluyoruz. İlk baştakinin üzerine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktanın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü sıramızda bir çift bir tek şeklinde ilerliyoruz. Şimdi sıradakinin içerisine tek batıyoruz. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Tek tığımıza doluyoruz. Sıradaki noktaya batıyoruz. Aynı noktanın içerisine iki tane batıyoruz. Çift yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine tek batıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine çift batıyoruz. Aynı noktaya bir daha batıyoruz. Sıradakine tek batıyoruz.
Sıradakine çift batıyoruz. Yani aynı noktanın içerisine bir kere daha batıyoruz. Bu şekilde bir çift bir tek şeklinde ilerleyelim. Zaten bakın şöyle ayırdığınız zaman göreceksiniz. Aynı noktalara battığınız yerleri nerede bitirmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım ve geldim. En son tek tek ikili trabzanla bitirmiş oluyoruz. Şimdi tığımıza doluyoruz. Sıradaki ilmeklerimizin içerisine batıp ikili trabzanlarımızı yaparak topuk kısmına kadar ilerleyerek devam ettiriyoruz trabzanlarımızı. Topuk kısmına geldiğimizde görüşelim. Sıramı tamamladım ve geldim. Topuk kısmında ilk başta iki tane yapmış olduğumuz ikili trabzanlarımızın tepe noktasına geldik. Tığımıza doluyoruz. Birincinin tepe noktasına batırıp her zaman ben çiftle başlıyorum karıştırmamak için. İlkinin üstüne, ilk ilmeğimizin üstüne iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Birincimizi çift yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine tek batırıyoruz. Sıradakine çift batırıyoruz. Bir çift bir tek şeklinde ilerliyoruz. Yani aynı noktaya çift derken aynı noktaya iki kere batıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Bir tane tek yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine batırıyoruz. Aynı noktanın içerisine iki tane batıp çift yapıyoruz. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. En son yine tekle bitiriyorum. Şimdi tepe noktasına zincirin değil şu ilk baştakinin tepe noktasına tığımızı batırıyoruz ve şöyle biraz birleştirelim. Kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Bir, iki tane zincirle dördüncü sıraya çıkıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Aynı noktanın içerisine batıp ikili trabzan yapıyoruz. Dördüncü sıramızda yine bir çift bir tek şeklinde burun ve topuk kısmında işlem yapıyoruz. Sadece burun ve topuk kısmında işlemlerimiz var. Yan taraflarda hiçbir işlem yok. Bu şekilde sıramı tamamlayıp burun kısmına geldiğimde görüyorum. Sıramı tamamladım ve geldim. Şimdi burun kısmındayız. Tığımıza doluyoruz. Şöyle ilk başta yapmış olduğumuz çift ikili trabzanlarımızın ilkinin tepe noktasına tığımızı batırıyoruz. Yine önce çiftle başlıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Aynı noktanın içerisine batıp iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Çiftimizi yaptıktan sonra tığımıza doluyoruz. Sıradakine tek batırıyoruz. Bir çift bir tek olarak devam ettiriyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine çift batıyoruz. Yani aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine tek batıyoruz.
Tığımıza doluyoruz. Sıradakinin tepe noktasına batıp ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya bir kere daha batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Çift yapıyoruz. Bir çift bir tek şeklinde tamamlayıp geliyorum burun kısmına. Evet, sıramı tamamladım ve geldim. En son çift ile bitiriyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine normal her bir deliğin içerisine birer tane gelecek şekilde ikili trabzanlarımızı yaparak topuk kısmına kadar ilerliyoruz. Topuk kısmına geldiğimizde görüşelim. Evet, sıramı tamamladım ve geldim. Topuk kısmındayız. Şimdi tığımıza doluyoruz. Bakın ilk ikili trabzanlarımızın iki tane aynı noktaya battığımız ikili trabzanların ilkinin tepe noktasına batıp yine bir çiftle başlıyoruz. Aynı noktanın içerisine bir kere daha batıyoruz ve çift yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakine batıyoruz ve tek yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine batırıyoruz. Aynı noktaya bir daha batıyoruz. Çift yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Tek yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine batırıyoruz. Aynı noktaya bir daha batıyoruz. Çift yapıyoruz. Topuk kısmını da bir çift bir tek şeklinde tamamlayıp başladığımız noktaya gelelim. Sıramı tamamladım ve geldim. En sonuncuyu çift olarak tamamlıyoruz, bitiriyoruz. Şimdi ilk baştaki tepe noktasının içerisine tığımızı batırıyoruz. Şöyle biraz birleştiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. bir iki zincir çekip en son sıramız olan beşinci sıraya geçiş sağlıyoruz. Tığımıza doluyoruz. beşinci sırada hiçbir işlem, topukta ve burunda hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizin her birine birer tane olacak şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Tek çift olayımız yok bu sırada. beşinci sırada en son sırada sadece etrafını her birine birer tane gelecek şekilde ikili trabzanlarla tamamlıyoruz. Burun kısmında da topuk kısmında da hiçbir işlem yapmadan ikili trabzanlarımızı her birine birer tane gelecek şekilde tamamlayıp geliyorum. İkili trabzanlarımı tamamladım ve geldim. En sonuncu ikili trabzandan sonra ilk baştakinin tepe noktasına tığımızı batırıyoruz. Şöyle birleştirerek biraz kaydırma yöntemiyle birleştirip bir zincir çekip artık ipimizi koparıyoruz.
otuz yedi otuz sekiz numara uyumlu örgü tabanımızın yapılışı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Part iki kısmında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler.